Kurdun biri çok müşkülperestmiş. Yani her şeyi beğenmez, ne istediğine karar veremezmiş. Bu yüzden de çoğu zaman aç kalırmış. Bir gün o kadar acıkmış ki taş bulsa taş yiyecek durumdaymış. Ormanda dolaşmış dolaşmış ama yiyecek bir şey bulamamış. Zavallı kurdun dolaşmaktan canı çıkmış, bitkin bir halde oturmuş bir kayanın gölgesine, başlamış beklemeye. O kadar yorgunmuş ki kıpırdayacak hali yokmuş. Allah rast getirince gelir çocuklar. Bazen kısmet insanın ayağına da gelir. Şans bu ya bizim kurdun ayağına da kısmetleri gelmiş. Koyunun biri kurdu fark etmeden otlaya otlaya kayanın dibine kadar gelmiş. Kurtla burun buruna kalmış. Zavallı koyun o kadar korkmuş ki donup kalmış. Kurt ise koyunu görünce canlanmış. Tam koyunun üstüne atlayacakken koyun yalvarmaya başlamış. Kurt arkadaş, biliyorum beni yiyeceğini ama biraz fırsat ver bana. Ben iyi bir oyuncuyum, sana halay çekeyim, seni eğlendireyim, sonra beni yersin, demiş. Kurt bu teklifi kabul etmiş. Koyun bir zıplamış, iki zıplamış derken şimşek gibi hızlıca kaçmış. Kurt ardından baka kalmış. Koyun gitmiş ama şanslı kurdun ayağına bu sefer de bir keçi gelmiş. Keçi yenileceğini anlayınca kurda bir oyun oynamış. Bilir misin kurt kardeş, ben 100 metreyi 3 saniyede koşabilirim, demiş. Kurt 3 saniyeyi saymaya başlamış ki daha 3 demeden keçi fırlamış gitmiş. Bizim kurt da anca seyredebilmiş bunu. Zavallı kurt o kadar acıkmış ki midesinin gurultusu her yerden duyuluyormuş. Biraz dinlenmek için uzanırken bu sefer de atla burun buruna gelmiş. At kurttan korkmuş ama hemen toparlanmış ve kurda, "Kurt arkadaş, bilirim ne diyeceğini, beni yiyeceğini. Ama ben öyle sıradan bir at değilim, saf kan Arap atıyım. Berat'ım sağ arka ayağımdadır, görmek istersen bir bak," demiş. Meraklı kurt atın arkasına geçince at durur mu patlatmış çifteyi. Kurt neye uğradığını şaşırmış. At çoktan ovaya doğru gitmiş. Yediği çifteden sonra epeyce sarsılan kurt tam kendine gelirken bu sefer de karşısına bir katır çıkmış. Yaşadığı olaylardan sonra kurt akıllanmış, katıra dik dik konuşmuş. Sen de diğerleri gibi kaçamazsın, seni yiyeceğim demiş. Katır ise, kurt arkadaş, bilirim beni yiyeceksin ama ben ne koyunum ne keçi. Ben katırım, kemiklerim serttir. Bırak da sana bir koşu satır getireyim de kemiklerimi kırıp afiyetle yakon. Kurt katırın kendisine iyilik yapacağını düşünerek kabul etmiş, katır gitmiş zaten bir daha da dönmemiş. Açlıktan çok yorgun düşen kurt daha fazla dayanamıyormuş. Olduğu yere yığılmış. Ne demişler? Yiğit bin yaşar, fırsat bir düşer. Akılsız kurdun ayağına gelen fırsatlar bir iki değilmiş ama değerlendirememiş. Açlığı dayanılır gibi değilmiş. Başlamış hayıflanmaya. Bir yuva edinemedim, koyun geldi yemedim, keçi, at, katır geldi de akılsızlığım yüzünden kaçırdım fırsatları. Ama artık olan olmuş, biten bitmiş. O kadar üzgünmüş ki gözyaşları sel olmuş. Açlıktan ölmek üzereymiş. Ama öldürmeyen Allah öldürmez. Oradan geçmekte olan bir aslan yuvasına götürdü. Leşten bir parça kopararak kurdun önüne atmış.
Al kurt kardeş, kendine gel. Alacağım olsun, sen de sonra kendi avından bir parça bana verirsin. Seni böyle görmek istemiyorum. Sen çakal değilsin. Benim ormanımda bir kurt gibi yaşa. Öleceksen de kurt gibi öl, böyle sürünerek değil demiş. Kurt aslana teşekkür etmiş, eti afiyetle yemiş, kendine gelmiş. Aslana olan borcunu ödemiş, bir daha da tedbirsizlik etmemiş. Ömrü yettiğince ormanda ve dağda yaşayıp gitmiş.